Yani size de zahmet verdik. Kusura bakmayın.
Ama ne demek Avni Bey, olur mu öyle şey? Biz komşuyuz.
Sadık Bey, benim işim bitti, çıkabilir miyim?
Ha, tabii çıkabilirsin ha. Ayrıca ellerine sağlık. Görüşürüz.
Avni Bey, Allah şifa versin.
Firuze Hanım bile bana inanmıyor ama çok yakında herkese gerçeği göstereceğim. Gururumu kurtaracağım.
Ellerine sağlık. Hoşça kal Firuzeciğim, yarın görüşürüz. Sadıkçım biliyor musun Tarık'la Eda... Aa, Avni Bey hoş geldiniz. Şey Sadıkçım, ben Avni Bey'in bizde olduğunu bilmediğim için Suzan'ı çağırmıştım.
Ay, hay Allah. Ben de Suzan Hanım'ın bize ge- geleceğini bilmeden Avni Bey'i bize çağırmıştım.
Ya e, ne yapacağız şimdi?
Üzülme Betüş'cüğüm, ben evime giderim. Bu adamda ne hali varsa görsün.
Bari herkesin içinde benimle böyle konuşma Suzan.
Puh, Allah cezanı vermesin Avni. Ailesine peri dediğin insanın evinde nasıl bu kadar rahatlıkla oturabiliyorsun sen?
Bana bak Suzan, bana ikide bir tükürme lama gibi.
Ay lütfen sakin olun. Bakın şimdi hep beraber oturalım, güzel güzel konuşalım, olur mu?
Yok Betüş'cüğüm yok. Benim bu kafayı perilerle yemiş adamla bir hukukum kalmadı. Kalan hukukumu da sona erdirmeyi düşünüyorum acilen.
Şey, şey, sakin olur musunuz lütfen Suzan Hanım azıcık?
Betüş baba! Peri resimden yıldız aldı.
Ha, perinin resmine bakabilir miyim?
Aa, kreşten ödev vermişlerdi de o resim o.
Her şeyin ispatı burada Suzan. İşte her şeyin ispatı bu resimde Suzan. Sen küçücük kız dediğin Çilek var ya, o bir peri. İşte onun ispatı da bu resim. Bak bu resimde perileri görüyor musun? Bak Betüş Hanım, bak Eda, bak Çilek, hepsi peri. Bir de faniler var. Sadık Bey, bak, bak Cem Ceren. Görüyor musun? Bu ispatı bu işte.
Avni!
Do- doğru değil mi Çilek?
Doğru.
Bak gördün mü? Bak gördün mü?
Ha, bir dakika, benim kafam karıştı şimdi. Ay biri bana bir şeyler açıklasın ayol.
Evet, aç, aç, lütfen açıklar mısınız? Ben haklıyım işte.
Niye herkesi dondurdun?
Çünkü Çilekçim, Avni amcayla Suzan teyzenin arası periler yüzünden açıldı. Yani bizim yüzümüzden.
Eyvah, şimdi ben de bunun üstüne mi resmini gösterdim?
Hı hı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika. Sen bana ne demiştin? Periler sadece faniler zor durumda kaldıkları zaman sihir yaparlardı.
Evet.
Betüş, bu iyiliği benim yapmama izin verir misin? Onları barıştırmak istiyorum.
Ne sihri bu?
Eskiden annemle babam kavga ederken anneannem de bu sihiri yapıyordu. Neden kavga ettiklerini unutmasıydı.
Hadi yap bakalım sihrini.
Ah, ah. Suzan.
Avni.
Suzan.
Biz geldik de kapı niye açık?
Ee, Avni amcamla ben sizi ziyarete geldik de ondan Cemcim.
Şimdi girmiştik, kapıyı açık unuttuk herhalde.
Ne düşünüyorsun hayatım?
Bugün olanları hiçbir şey anlamıyorum. Tarık'la Eda ne oldu da eve geri döndüler? Bir saniye önce birbirini yiyen komşularımız aniden bizim eve oturmaya gelmiş gibi yaptılar.
Canım, çocukların önünde kavga etmek istememişlerdir.
Ama bütün gece çok mutluydular. <laughs> Sanki kanlı bıçaklı bizim evde karşılaşmamışlar. Sanki boşanma noktasına gelmemişler gibi. Ya Betüş, düşünüyorum da e, hakikaten etrafımızda iyilik perileri mi var ne?
<laughs> Aman Sadık. Hadi iyi geceler hayatım.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.